Amerika'da pazartesiden cumaya bir haftam nasıl geçiyor? Gelin size onu göstereyim. Haftaya bir tane 570 GT ile başlıyoruz. Buna downpipe yazılım egzoz yapacağız. Arabayı lifte alıyoruz. Kendi markamız olan West Racing downpipe ve egzozumuz. Mallar fena. 570 GT'yi bitirirken dükkandaki bir diğer iş yaptığımız dükkana giderek bu turuncu 570 S'e yazılım yapacağım. Araba zaten yazılımlıymış ama memnun değillerdi. Alev de atmıyordu. Dedim rahat olun ben de. Dükkana geri geldim ve 800 beygir 720S bitirmiştik. Onu test edeceğim. O sırada sabah başladığımız 570 GT Dyno'da yazılımını yapıyoruz. 100 beygir civarı bir güç kazandık. Ertesi gün sabahtan yola çıktım. Yaklaşık 2 saat ötedeki müşterimizin evinden McLaren 650'sini aldım. Buna da downpipe yazılım yapacağız. 650'yi dükkana getirdiğimde bir tane McLaren GT müşterimiz geldi. O da bıraktı arabasını. Buna da downpipe egzoz yazılım yapacağız. Tabii hep McLaren olmaz. 2025 M4 Competition aracımıza midpipe, downpipe, beyin unlock, flex fuel yazılım yapacağız. Onu hazırlıyoruz. Yine kendi ürünümüz olan midpipe ve downpipe'ımızı görüyorsunuz. O sırada 650'nin bujileri söktük. Gayet kötü durumdalar. Yenisini takacağız. O arada M4'ün flex fuel kargosu geldi. Onu da alayım şöyle kenara bırakayım da kaybetmeyelim. McLaren GT'miz bitti. Şimdi çalıştırıp test edip ondan sonra yazılımını yapacağız. McLaren GT'nin sesi fena. Onu dinlerken de 720S'imizi bitirdik ve müşterimize gönderiyoruz. Arabayı çekiciye yüklüyoruz.